En büyük bayramdır. Kutlu olsun. Bu anda büyük Türk milletinin bir ferdi olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim. Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık.
Ey Türk gençliği, birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir.
Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur.
Bu temel senin en kıymetli hazinendir.
İstikbalde dahi
seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek
dahili ve harici bedhahların olacaktır.
Bir gün istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen,
vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin.
Bu imkan ve şerait çok namüsait bir mahiyette tezahür edebilir.
İstiklal ve cumhuriyetine kastedecek düşmanlar
bütün dünyada emsali görülmemiş
bir galibiyetin mümessili olabilirler.
Cebren ve hileyle
aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş,
bütün tersanelerine girilmiş,
bütün orduları dağıtılmış,
memleketin her köşesi bilfiil işgal edilmiş olabilir.
Bütün bu şeraitten daha elim
ve daha vahim olmak üzere
memleketin dahilinde
iktidara sahip olanlar
gaflet ve delalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler.
Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini
müstevlilerin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler.
Millet, fakr-ı zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir.
Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen
Türk istiklal ve Cumhuriyetini kurtarmaktır.
Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur.
Atamızı ve tüm şehitlerimizi saygı ve minnetle anıyoruz.